Tamam be tamam hadi. Gökhan. Geliyor şimdi.
Canlı izliyorum, canlı yayında izliyorum. İstanbul'u izliyorum, İstanbul'u izliyorum, Aydın'ı izliyorum, Muğla'yı izlemeye başladım.
Direnmeyin. Avukat gelmeden konuşmayın. Öyle şeyler söylüyor.
Sabah beşe kadar. Gider alırım transit.
Arkadaşlar, bak burada ikametler var. Burada oturun, seslenmeyin. Bak şimdi bir telefon açarsa karşı karşıya geliriz.
Çıkartmamaya çalışıyoruz. Bir şeye tepki verdi arkadaşlar. Bunu engelleyemezsiniz de yani. Engellenmez.
Ha? Halkın huzur sükununu sağlamakla mükellefiz.
Hayır, hayır.
Burada çevreyi rahatsız edemezsiniz arkadaş. Burada ikametler var. Değil mi? Tamam da ama çevreyi rahatsız etmeyin.
Yapmak hepsini diyorlar. Abi susturamayacaksınız.
Oturun yani. Ya ama.
Oturuyoruz. Ona bir şey yok zaten. Ona bir şey demediğimizin de farkındayız.
Çevreyi rahatsız etmeyin.
Sadece çevreyi rahatsız etmeden biz de eylemimizi gerçekleştiriyoruz.
Bunu insanlara rahatsızlık vermek de değil. Bunu polisle karşı karşıya gelmek de değil aslında.
Semih! Semih! Trafikçiler çağır. Çağır trafikçiye bağlan bu arabayı.
Ahmet Kaya mı çalalım? Ne çalalım abi?
Bir dakika, bir dakika. kırk beş. Saat kaç hemşerim?
Kaymakamın evinin önüne gelmişsiniz. İş mi yaptınız?
Yani bu, siz bize meydan okuyorsunuz burada.
Hayır, Estağfurullah abi.
Kaymakamın evinin önünde.
Estağfurullah, bizim devlete karşı bir şeyimiz yok yani.
kırk beş. Gel lan buraya arabayı bağla, al götür.
Neyini bağlıyorsunuz siz de, bir şey yapmadı adam ya.
Abi, Bir dakika.
Durun ya.
Dakika,
Bir dakika.
İnsan gibi burada mevzuyu kapatmaya çalışıyoruz. Komiserim sanki beni tanımıyor.
Bir dakika ya. Bir dakika.
İnsan gibi bir şey rica ediyor.
Bir dakika.
Seninle konuşmuyorum.
Zaten biz dağda oluruz.
Bağırma. Üslubuna da dikkat et, tamam mı?
Kardeşim bak.
Hemen kapatalım edelim ya. Bir şey demedik adam, kapattırdık işte.
Biz dağda oluruz zaten.
Ama Daha, daha daha açık.
Allah Allah, kapattırdık.
Ay daha ne
Şuraya Semih. O zaman istiyorsan çık.
Ne ilgisi var?
Ya şimdi daha yoruyorsunuz ya.
Hadi.
Burada kaymakamın mülk amiri yerinin önünde siz çevreyi rahatsız ediyorsunuz.
Şu anda siz sesinizi daha fazla rahatsız ediyorsunuz.
Tamam ya.
O zaman biz çekelim, siz idare edin ortamı.
Hayır ya, öyle bir şey ne Olur mu ya?
Devlet olmasın ortada.
Biz devletiz. Hepimiz devletiz.
Neyi halledeceksiniz siz?
Hayır adam şimdi kimse ne dese millet ne yapacak?
Neyi? Saat dörtte. Saat dörtte. Hayır canım, saat dörtte bu müziği çalmak hak mı hukuk mu?
Tamam, biz gelip kendimiz, biz gelip kendimizi uyarıyorduk zaten.
Kimin hakkı var buna? Kimin hakkı var? Biz buradayız. Biz buradayken biz yaparız.
Biz de, biz de yaparız.
Tamam.
Hayır, biz de yaparız.
O, o
Onu biz de
Herkesin görevi ayrı.
müdahaleyi biz de yaparız.
Tamam, bağırma.
Onu biz de onu, onu biz de yaparız.
Biz kanunlar çerçevesinde yapmamız gerekeni yaparız.
Onu biz de yaparız.
Tamam, bir sorun yok arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar herkes oraya arkadaşlar.
Ama bak orada ikaz ettik.
Neyi paylaşıyoruz?
Bir sorun yok, bir sorun yok.
Ortada hiçbir şey yok ya. Ortada hiçbir şey yok.
Bir sorun yok arkadaşlar.
Kimse müzik açmayacak, oturacaksa herkes oturacak.
Toplanmayın. Arkadaşlar. Şunları çekelim.
Ama çevreyi rahatsız etmek kimsenin hakkı yok.
Kaymakamın evinin önünde saat dörtte sen bu sesi çıkar. Mantıklı mı sizce? Siz söyleyin, mantıklı.
Biz de onu susturmaya
Ha, biz de onu diyoruz. Başka bir şey dediğimiz yok.
Sizin amacınız başka değil mi arkadaşlar? Siz geçin amacınızı yapın. Bakın biz de görevimizi yapalım. Siz amacınızı yapın, biz görevimizi yapalım. Hadi.
Faşizme karşı hep birlikte mücadele etme paydası olacak. Bu paydada oluşabilecek tüm bileşenlerle birlikte yani burada olacağız yani biz kesinlikle. Bugün Türkiye'nin birçok yerinde özellikle son dönemde yürütülen bir sindirme hareketi var. Bunu hep birlikte televizyonlardan, medyadan, internet ortamından hepimiz görüyoruz ve yaşıyoruz. A K P iktidarı kendisi gibi düşünmeyen tüm muhalif kesimlere bir sindirme hareketi yapıyor. Bugün ise o sindirme hareketinden kaynaklı olarak insanlar artık patlamış durumda. Bulunduğumuz ilçede de buna bir karşılık vermemiz gerekiyor. Ama hep birlikte. Bu karşılığın bence en büyük e, paydası, tekrarlıyorum, faşizme karşı birlikte e, durabilmektir. Dolayısıyla hani bunu yarın daha örgütlü bir şekilde ama bütün herkesi katarak bu işin içerisine hep birlikte sesimizi bulunduğumuz ilçede yükseltmektir. O yüzden yani bugün değil de yarına bütün enerjimizi saklayıp yarın e, sesimizi iki kat, üç kat daha arttırmaktır.
Aynen. Sözünüzü kesiyorum. Bu yarının bir ön hazırlığı olmuş oldu.
Evet, tabii, tabii.
Her yer Taksim, her yer direniş bu saatten sonra.
Buradan da ne kadar insanların e, duyarlı olduğunu hepimiz biliyoruz yani.
Hı hı.
Bunu, e, burada herhangi bir sorun falan yok. Evet.
Ya yarınla ilgili bütün sivil toplum kuruluşlarına ulaşılmaya çalışıldı.
Evet, evet. Evet, yarın, evet. Bu konuda şunu söyleyeyim.
Ulaşılabildiği kadarıyla.
E, A D D, Eğitim İş, Eğitim Sen, tüm diğer demokratik kurumlar bir defa bir ortaklaşma sağlayacak. Yani bunda herhangi bir sorun yok. C H P'de olacak, diğer partiler de mutlaka olur.
Yani aynen aynen hiçbir e, siyasi ad altı olmadan sadece e, kişisel katılım belki olacak.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Tabii. Evet, evet.
Yani sadece Taksim'deki olaylar değil, bastırılmışlığa, ezilmişliğe, belki de insanların haykırışını bu şekilde e, evet evet dayatmalara özellikle.
Evet. Ya bugün burada böyle susmamız yarın susacağımız anlamına gelmez. Bence öfkemizi, e, Tepkimizi demokratik kurallar içerisinde çok daha fazla koymamız gerekir. Bu konuyla ilgili diğer bileşenleri de bir dinleyelim. Yarın hep birlikte burada oluruz zaten.
Yarın.
Gecenin bu saatinde buraya kadar gelen arkadaşlar bir tepkinin sonucunda buraya kadar geldiler. Artık halkta bir birikmişlik var. Hepimizde bir birikmişlik var. Ee, birikmişliğin sebebi bellidir, nettir, açıktır. A K P'nin talanıdır. A K P'nin halk üzerinde yaptığı baskıdır. Bizim kendi aramızda sadece Tireli gençler olarak şöyle küçük bir metin karaladık. Ve bu metni okuyarak belki eylemi bitirmek demeyelim, yarın tekrar buluşmak üzere eylemi bitirmek diyelim, tırnak içinde bir bitirmekten bahsedelim. Küçük bir metin karaladık kendimizce. Onu okumak istiyorum ben izninizle. Sevgili Tire halkı, tüm aydınlık Türkiye yurttaşları. Taksim Gezi Parkı'na yapılan talan defalarca Türkiye'nin birçok yerinde A K P'nin uyguladığı politikaların devamıdır. Bu talana, bu yağmaya, ağaçlarımızın ve insanlarımızın katledilmesine karşı burada toplanmış bulunmaktayız. A K P'nin talanına ve insan dışı politikalarına karşı tüm Türkiye'de onurlu insanlar şu anda alanlardadır, bizim de olduğumuz gibi. Biz de bu meydandan, buradan tüm meydanlara, tüm Türkiye'ye seslenmek istiyoruz arkadaşlar. Her yer Taksim'dir, her yer direniştir.
Tamam.
Her yer Taksim, her yer direniş. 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 Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar. Yarın saat sekizde akşam. Mehmet Hocam şu anda zaten Türkiye ayak.
Üç kişinin gözünün çıkartılması da suç.
Yani gerek yok bundan sonra.
Böyle, böyle bir şey yok.
Arkadaşlar bak söyleyeceklerini
Evet, biz tepkimizi gösterdik.
Yeşilyurt Hastanesi'nde üç kişi komada yatıyor.
söylediler.
O suç değil mi?
Yani milletvekili dövmek de ülkede suç.
Yeşilyurt Hastanesi'nde.
Yani tepkimizi gösterdik ve gidiyoruz.
Ama milletvekili de dövüyorlar yani.
Eylemi bitirdik şu anda.
Ee, söyleyeceklerini söylediler.
Eylemi bitirdik.
Gerek yok daha.
Tartışacak bir şey yok.